Bugün Sayın Cumhurbaşkanı e, yeni birçok ilin ve ilçenin belediye başkan adaylarını açıkladı. Enteresan olan on e, ismi listeden tamamen silmiş olması. E, yani açıklanan iller arasında eski belediye başkanlarının aday gösterilmediği on nokta var. Bunlardan biri Savcı Sayan, Ağrı. Savcı Sayan'ı adadan atmışlar bildiğiniz. <laughs> Oysa kendisi heyecanla yeniden aday olmayı bekliyordu herhalde Ağrı'da. Benim belediye başkanı olduğum Ağrı'da dört yıllık sürede ulaşım öğrenci yirmi beş kuruş, normal halk bir liraydı. Benden önce öğrenci bir buçuk, normal halk üç lira. Maçoğlu komünist, ben milli olunca haliyle medya beni görmedi. Yeterince haberini yapmamışlar, ona kızıyor. O yüzden adaylaşmadığını düşünüyor. Tabii Türkiye'ye milli değil komünist propaganda lazım diyor akıl hocaları. E, suya da indirim yaptım diyor. Neyse yani sonuçta bayağı bir üzülmüş ama Savcı Sayan'ı adadan atmışlar. Savcı Sayan Ağrı'da yeniden aday olamadı. Niye derseniz bana sorarsanız şu nedenle. Çünkü Ağrı'da hatırlarsanız, Ağrı'da hatırlarsanız bir e, şey yaşanmıştı. E, bir e, böyle tefli, e, klarnetli bir eğlence gecesi yaşanmıştı. Türkiye'nin en zor günlerinde, hatırlıyor musunuz onu? Ağrı'daki böyle kadınlı erkekli bir mekanda böyle bir görüntüler yaşanmıştı. E, bence biraz e, o görüntülerden çok rahatsız olmuş olabilir Cumhurbaşkanı. E, bir de bu var tabii, evet, Kalaşnikov'la, silahla sokaklarda gezmişti. E, bunlar tabii e, çok bayılmamışlar kendisinin bu hallerine anlaşılan ve kendisi aday olamadı. Sadece o değil, başka belediye başkanları da aday olamadı. Özellikle de deprem bölgesindekiler aday olamadı. on kentin belediye başkanına yeni dönemde şans vermedi Cumhurbaşkanı. Kim onlar? Kahramanmaraş deprem bölgesi gitti. Malatya gitti. Sakarya, Trabzon, buralar enteresan mesela. Adıyaman deprem bölgesi gitti. Afyonkarahisar gitti. Ağrı gitti. Karabük, Karaman ve Kilis kentleri için yeni isimler belirlendi. Bunların tamamı gitti. Bence biraz da şey için yapıldı. Hatay'da Lütfi Savaş yeniden e, aday gösterilince Cumhurbaşkanı sanıyorum bütün deprem bölgesindeki kendilerinin, yani AK Parti'nin belediye başkanlarının tamamını temizlemek istedi. Galiba böyle de bir mesaj vermek istiyor ve bu isimlerin hiçbiri adaylaşamadı. Bunların arasında Ağrı'da Savcı Sayan da var. Tekirdağ'da çok ilginç bir adaylaşma süreci var. Onu söylemek zorundayız. Tekirdağ tabii C H P'nin güçlü e, kentlerinden biri ve orada bir kadın adayı aday gösterdi e, Özgür Özel yönetimi. Candan Yüceer biliyorsunuz <coughs> Tekirdağ'da aday yapıldı. <coughs> Ama asıl AK Partili Süleymanpaşa Belediye Başkanı Cüneyt Yüksel, AK Parti'nin Tekirdağ Büyükşehir Belediye Başkan adayı oldu. Çok ilginç. Neden derseniz çünkü bu isim troller tarafından büyük bir saldırıya uğramıştı. Melek Mosso'yu festivalde sahneye çıkarttığı ve yanında onunla birlikte Türk bayrağı salladığı için.
E, farkındaysanız e, kendisi adaylaşmış. Tekirdağ için önemli bir isim. E, AK Parti burada da ezber bozan bir hareket yapmış. Kendi trolleri bile şaşkın diyeyim ben size. E, hakikaten bayağı madara olmuş durumdalar yani. Bu öksürükten nasıl kurtulacağız ben de bilmiyorum ve gerçekten hani ne kadar sinir olduğumu anlatamam Marjinalcığım. Her yöntemi denedim ama başarılı olamadım yani. Üçüncü haftamı bitiriyorum. Kendimden nefret geldi yani, o vaziyetteyim. Bugün tabii açıklanan adaylar arasında en önemli iki isim Ankara ve İzmir adayıydı. Hamza Dağ İzmir'de adaylaştı. Genç bir isim, bin dokuz yüz seksen doğumlu, İzmir milletvekili, İzmir'in iyi tanıdığı bir isim. E, aynı zamanda Ege Üniversitesi mezunu, kendisi Manisalı aslında, e, Ege çocuğu ve İzmir'in iyi tanıdığı bir isim. Tanıtımdan sorumlu genel başkan yardımcısıydı. Bize yönelik e, sosyal medyada en sert e, tweetleri yazan e, gazetecilere yönelik isimlerin başında gelir Hamza da. Heyecan yaratmış İzmir'de. E, belki de e, AK Parti'nin bugüne kadar İzmir'de adaylaştırdığı isimler arasında en yüksek oy potansiyeline sahip olan aday olduğunu söylemeliyim. Ee, ilginç bir adaylık bu. Bakalım nasıl bir kampanya yürütecek gö- göreceğiz. Daha doğrusu asıl C H P'nin İzmir adayı kim? Hala onu bilmiyoruz. Bakalım e, orada nasıl e, bir e, kampanya süreci yaşanacak. İlginç bir kampanya süreci yaşanacak. Beyaz bal mı denedin? Çok duayen bir bal. <laughs> Peki tamam, bakacağım buna. Beyaz bal. Bir onu denememiştim. Bir de ne? Ayağımıza sürmek için ceviz ve kereviz. <laughs> Nasıl yani? Ayağımıza niye sürmüyoruz peki? Yavuşuklu. Yemeyin beni ya. Allah Allah. Hastayım diye bak madar oldum yine. Ankara adayları ise Turgut Altınok. Ee, Turgut Altınok zaten beklenen bir isimdi. Burada bir şey yok. Ee, bir sürpriz yok aslına bakarsanız. Tabii Melih Gökçek şaşkın. Neden derseniz kendisinin oğlu Osman Gökçek milletvekili e, adaylaşacak diye düşünürken kendisinin e, bayağı kanlı bıçaklı e, düşman olduğu Turgut Altınok adaylaştı. E, Osman Gökçek Ankara milletvekili olarak babasının bu hiç sevmediği ve sürekli e, aslına bakarsanız e, kavgalı olduğu ismin kampanyasında çıkıp sahada çalışacak herhalde. Bence bu isme unlike basmıştır, dislike basmıştır Melih Gökçek. Melih Gökçek bunu beğenmedi. <laughs> Hiç beğenmemiştir. E, çünkü geçmişte gerçekten de çok ciddi sıkıntılar yaşadılar karşılıklı. E, bakalım bu kampanyada Osman Gökçek nasıl bir fayda sağlayacak babasının hiç hoşlanmadığı AK Parti'nin Ankara adayına.